Ama ihanet etmek zor bir şey biliyor musun? Seni seven, sana güvenen insanları sırtından vurmak. Yaparken korkuyorsun. Öfke ya da nefret neyse adına her ne dersen de o kadar güçlü bir hal alıyor ki korkunu görmez oluyorsun. Sonra bir an geliyor. Mesela kardeşin bir gülümsüyor sana.
Yani
Bu senin kaldırabileceğin bir yük değil. Hele ki Yamacı bu kadar seviyorken ve aşıkken.
sen bir saattir kendi kendine ne konuşuyorsun ya?
Bunu yapacak mısın ya şu anda?
<laughs> Delireceğim ya. Canım benim bak ben şu an bunlarla uğraşamayacağım. Senin derdin neyse can istediğinde bana söylersin tamam mı? Şimdi müsaadenle ben Yamaç'ın yanına dönmek istiyorum.
Gece apartmanın kapısında konuştuğun adam kimdi?